Merhabalar. Bu programda e-ihracat sitenizi kurgularken olmazsa olmaz özelliklere değineceğiz. Bu kapsamda göreceğimiz başlıklara göz gezdirelim. Ana sayfada uluslararası satış yapıldığının gösterilmesi, ana sayfada uluslararası ödeme ve kargo seçeneklerinin gösterilmesi, teslimat seçenekleri ve ekspres teslimat türünün sunulması, kolay iade seçeneği ve gerekli açıklamaların belirtilmesi, stratejik müşteri hizmetleri yönetimi, sayfa optimizasyonu, içerik kalitesi ve lokalizasyon, ülke bazlı para birimi dönüşümü, dönüşüm optimizasyonu, chatbot kurgusunun oluşturulması ve web sitesi çoklu dil seçeneğinin bulunması. E-ihracat odaklı hazırladığınız web sitenizin IP bazlı lokasyon tespiti özelliği bulunması gerekir. Müşterinin bulunduğu ülke IP adresinden tanımlanmalı ve bu bilgiyle sanal mağazadaki diğer aksiyonlar alınmalıdır. Diğer bir özellik çoklu para birimi özelliği. Çoklu para birimi seçeneği ile müşteri günlük hayatta kullandığı para biriminden sitede alışveriş yapabilmelidir. Ayrıca farklı ülkeleri hedeflediğimiz için her ülke özelinde farklı dil seçeneğimiz olması gerekir. Çoklu dil seçeneği sayesinde sanal mağazada müşterinin anlayabileceği bir dilde içerik sunulmalıdır. Ülke bazlı fiyat gösterimi de bir diğer özelliklerdendir. Ürünün fiyatı farklı ülkelerde farklı rakamlardan olabilir, yazılım buna imkan sağlamalıdır. Hedef bölgelerimiz farklı ülkelerden oluştuğu için her ülkenin de gümrük muafiyet sınırları farklılık göstermektedir. Bu doğrultuda uluslararası vergilendirme yansıtması göstermek gerekir. Farklı ülkelerde sipariş için alınacak KDV ve gümrük ücretleri sepete eklenebilmelidir. Ayrıca ülke bazlı farklı kampanya fiyatlama özelliği de sitenizde bulunması gerekir. Farklı ülkelerde farklı kampanyalar yapabilmeli, ülke bazında bu kampanyalar yönetilebilmelidir. Sitemizin sadece farklı dillerde hizmet veriyor olması yetmez, aynı zamanda SEO'ya uygun bir şekilde farklı dillerde de içeriklerinin üretilmesi gerekir. Arama motorlarından farklı ülkelerden ziyaretçi alabilmeye uygun özellikleri olmalıdır. Ayrıca farklı farklı ülkelere satış yaparken her bir ürünü farklı ülkelerde farklı şekilde gösterme özelliğinizin de bulunması hayati önem arz ediyor. Bir ürün bir ülkede görünüyorken diğer ülkede görünmeyebilir. Bu özellik yönetilebilmelidir. E-ihracat sitenizi hazırlarken belli başlı süreçlerden geçmektesiniz. E-ihracat sitesinin mock-up'ının hazırlanması, talep formunun verilmesi, yazılım, tasarım ve içeriklerinin hazırlanması, IP bazlı yönlendirme özelliğinin aktifleştirilmesi, bölgesel kargo yönetimi hizmeti, bölgesel fiyat yönetimi özelliği, ülke bazlı ürün gösterimi özelliği, ülke bazlı kampanya özelliği, pazar yerleri entegrasyonları özelliği, SEO optimizasyonu, UI ve UX testleri yani kullanıcı deneyimi ve kullanıcı arayüzü testleri ve mobil uygulama olarak özetleyebiliriz. Bu program kapsamında e-ihracat sitenizi hazırlarken sitenizde bulunması gereken olmazsa olmaz özellikleri inceledik.